Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere birinci dönem deneme sınavı sorularını çözeceğim. Yukarıdaki paragrafta numaralandırılmış cümlelerin hangisinde düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadeye yer verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Tavanda asılı duran turna sürüsüne baktı. Sadako onları seyrederken kuşlar sonbaharın hafif rüzgarlarıyla sallandılar. Sanki canlıydılar da açık pencereden uçup gideceklerdi. Sadako içini çekti ve gözlerini kapadı. Ama bir daha hiç uyanmadı. Bakın ama sözcüğü düşüncenin yönünü değiştirir. Ee, ama, fakat, ancak gibi sözcükler düşüncenin yönünü değiştiriyor burada. E, cevap dördün, e, dördüncü cümle yani D şıkkı oluyor. İşaretledim. Yukarıdaki dörtlükte hangi söz sanatı kullanılmıştır diyor. Bakalım. Neler yaşadım? Sokaklar şahit. Bir o beni anlar her vakit. Kişileştirme, konuşturma, abartma, benzetme. Şimdi benzetme yok. Konuşturma da yok burada. Herhangi bir şey konuşturulmamış. Abartma da yok. Kişileştirme var. Nasıl? E, sokaklar şahit ol, şahit diyor. Kim şahit olur? İnsanlar birbirlerine şahit olurlar. O yüzden burada bir kişileştirme yapılmış. Bir o beni anlar diyor zaten. O yüzden e, cevap A şıkkı oldu. İşaretledim. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Onur ile Oğuz uçurtma yarıştırıyorlardı. Burada birlikte yaptıkları bir iş var. Karşılaştırma yok. Elma ve şeftali yaz meyvesidir. Ee, burada da yok. İlkbaharda yaylanın yolunu tutarız. Burada da yok. Bu yıl yağmur ve kar daha çok yağdı. Burada bir karşılaştırma var. Bu yılı önceki yıllarla karşılaştırılmış. Bu yıl yağmur ve kar daha çok yağdı. Yani önceki yıllardan daha fazla yağdı diye karşılaştırılmış. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hem yapım hem de çekim eki almıştır? Bakın oku, e, okuyorlar sözcüğünde okumak e, kelimemizin kökü. Yor çekim eki, lar da çekim eki. Burada iki tane çekim eki var. B şıkkında evet öğretmek sonra öğretmen olmuş ve lik olmuş. Yani iki tane yapım eki gelmiş. Olmadı. Bahçesiz sözcüğünde bahçe kök, siz e, yapım eki sadece. Ama D şıkkında simitçiler sözcüğünün kökü simit. Sonra bir yapım eki gelmiş ve simitçi olmuş. Sonra bir de çekim eki gelmiş. Ee, o yüzden doğru cevap D şıkkı oldu. Yani hem yapım eki hem de çekim eki D şıkkında var. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır diyor. Onu çağırmadık diye bize küstü. Burada amaç sonuç yok. Neden sonuç var? Yağmur yağınca maç iptal oldu. Yine neden sonuç var. Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı. Evet, yine neden sonuç cümlesi bu. Sınavda başarılı olmak için çok çalışıyor. İşte burada bir amaç var. Sınavda başarılı olmak amacıyla çok çalışıyormuş. O yüzden e, aradığımız e, cevap D şıkkında var.
Altıncı soruda uzun bir parça var ve bu parçaya göre şıklar içerisinden değerlendireceğiz. Ben parçayı okuyup videoyu boşuna uzatmayayım. Siz e, videoyu durdurup parçayı güzelce okuyabilirsiniz. Parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Cumhuriyeti yaşatmanın Türk gencinin görevi olduğu burada var. Bakın, Türk gencinin kutsal görevidir diyor. Gençlerin amaç birliği içinde olmaları gerektiğine, o da var burada. C şıkkını atlıyorum. Türk gencinin iyi bir vatandaş olması gerektiği, o da var. Ama C şıkkında Türklerin zengin bir kültüre sahip olduğu bu parçada bahsedilmemiş bundan. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretledim. Sıra geldi matematik sorularına. Birinci sorumuz, milyonlar basamağındaki rakamı altı olan rakamları farklı dokuz basamaklı en küçük doğal sayının on binler basamağındaki rakam kaçtır diyor. Şimdi dokuz basamaklı olacakmış. Şöyle bir dokuz basamaklı sayımızı nokta koyarak yerlerini belirtelim. Milyonlar basamağındaki rakam altı olacakmış. Yani şurası milyonlar basamağı. Yani birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar bu şekilde gidecek. Ve bu sayımız en küçük olacakmış. En küçük olması için tabii ki bir koymalıyım. Sonra sıfır koymalıyım. iki, üç, dört, yani küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. beş, altıyı tekrar yazmıyorum çünkü rakamlar farklı olacağı için altı burada yazıyordu zaten. yedi ve sekiz sayımı oluşturdum. Bu sayının on binler basamağında kim var? Bakıyorum binler bölüğü burası. Binler, on binler. O zaman üç var. Doğru cevap C şıkkı oldu. C şıkkını işaretledim. İkinci soruda parantezli bir işlem var. Sonra çarpılmış ve altı yüz iki olmuş. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Şuradaki otuz beş artı üçgen ifadesini, parantezi bir balon olarak düşünün şöyle. Bir balonun içine koydum ben bunları. Ve bu balon ile on dördü çarptığımızda altı yüz iki olmuş. İlk önce ben bu balonu bulmak için ne yaparım? altı yüz ikiyi on dörde bölmem lazım. Kenarda bölüyorum. altıda yok. altmışta on dört. dört defa olabilir. dört kere dört on altı, elli altı oldu. Çıkarıyorum. dört. Evet, sıfır. ikiyi getirdim. kırk iki. kırk ikide on dört üç defa var. üç kere dört on iki. üç kere bir üç. Bir de elde dört. kırk iki oldu. Tam geldi. Demek ki kırk üçmüş. Yani balon eşittir kırk üç oldu. Şöyle göstereyim. Hani otuz beş artı, neyse onu da yazayım aslında. otuz beş artı kırk iki idi değil mi? Şey, otuz beş artı üçgendi balonumuz. Yanlış söyledim. Eşittir. Bunu bölme yaptık ya, kırk üç oldu yani.
Şimdi otuz beş ile hangi sayıyı toplarsak kırk üç olur? Buradaki üçgeni bulmak için ne yaparız? kırk üçten otuz beşi çıkarırız ve geriye sekiz kalır. Demek ki üçgenin yerine sekiz koymak gerekiyormuş. Doğru cevap C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda bir bölme işlemi var. altı yüz kırk altı bölme yapılmış. Cevap böyle yüz altmışlı bir şey çıkmış. Kalan bölümü de var. Burada diyor yukarıdaki bölme işleminde üçgen, kare ve beşgen birer rakamdır diyor. Yani bunlar birer rakammış. Buna göre diyor beşgen kaçtır? Yani şurası kaçtır? Şimdi şurada göstereceğim size. altı yüz kırk altıyı şimdi bölme yaptığımızda bir çıkmış, sonra altı çıkmış. Şimdi ben altı buraya ilk aklımıza gelen sayı altı ama şöyle oluyor. altıda altı, ben buraya altı yazsam altıda altı bir defa var, tamam, bir kere altı altı çıkaracağım. Sonra dördü getireceğim ve dördü soracağım altıya. Buraya sıfır koymam lazım. Bakın burada altı olduğuna göre o zaman buradaki bölen sayı altıdan biraz küçük bir sayı olması lazım. beş olabilir, dört olabilir veya daha küçükler olabilir. Yani üç olamaz zaten. üç olsaydı iki kere üç altı, buraya iki gelmesi lazımdı. O zaman buraya ya beş gelecek ya dört gelecek. Peki beş koyduğumuzu düşünelim. altıda beş bir defa var. bir kere beş beş çıkardık. bir kaldı. Sonra dördü getirdik. on dörtte beş altı defa yok ki. Demek ki beş de uymuyor. O zaman buraya dört koymam lazım. Deneyelim şimdi. altıda dört bir defa var. bir kere dört dört. Çıkardım. iki kaldı. Sonra dördü getirdim. yirmi dört. yirmi dörtte dört altı defa var. altı kere dört yirmi dört. Şimdi uydu işte. Sonra ne oldu? altıyı getirdim aşağıya ve altıda dört kaç defa var? Yine bir defa var. bir kere dört dört. Bakın iki kaldı. Her şey yerine e, oturmuş oldu. Şimdi üçgen dört oldu. Bakın kare bir oldu ve beşgen iki kaldı. Kalan iki olduğuna göre bize beşgeni soruyordu. O zaman cevap C şıkkı oldu. Bu şekilde işaretledik. Zor bir soruydu gerçekten. Sıra dördüncü soruda karesi otuzdan küçük kaç tane doğal sayı vardır diyor. Karesi otuzdan küçük olacak. Mesela doğal sayılara bakalım. birin karesi eşittir iki tane bir, bir eder değil mi? otuzdan küçük. Tamam, bu var. ikinin karesi iki tane iki çarpmak demek. O da dört ediyor. Yine otuzdan küçük. Evet, iki tane bulduk. üçün karesi iki tane üçü çarpma yaptı, yapmak demektir. Bu da dokuz. Yine otuzdan küçük. Tamam, bunu da kabul ettik. dördün karesi dört kere dört on altı ediyor. Bu da otuzdan küçük. beşin karesi beş kere beş yirmi beş. Bu da otuzdan küçük. altının karesini yazamıyoruz. altının karesi iki tane altı otuz altı ediyor. otuzu geçiyor.
Öğrenciler sadece bunları düşündüler. Çoğu öğrenci C şıkkını cevap olarak söyledi ama C şıkkı cevap değil. Çünkü bir de sıfır var sevgili öğrenciler. Öğrenciler sıfırı unuttu. Sıfır da bir doğal sayı çünkü. İki tane sıfırın çarpımı ne demektir? Sıfır demektir. E bu da otuzdan küçük. O yüzden karesi otuzdan küçük olan altı tane doğal sayı var. Cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci soru. Bir okuldaki yedi yüz yirmi sekiz öğrenci kırk beş öğrenci taşıyabilen araçlarla bilim fuarına götürülecektir. Buna göre öğrencileri taşımak için en az kaç otobüse ihtiyaç vardır? yedi yüz yirmi sekiz öğrenciyi ne yapacağız? kırk beşe böleceğiz. kırk beşer kırk beşer oturacaklar otobüslere. Şimdi yedide yok. yetmiş ikide kırk beş bir defa var. bir kere kırk beş kırk beş eder. Çıkarıyorum. on ikiden beş çıktı. yedi, yirmi yedi. iki yüz yetmiş sekizde kırk beş kaç defa olabilir? altı defa olabilir. yedi defa fazla gelir. altı defa verelim. Çünkü yedi kere kırk iki yüz seksen ediyor. Fazla geliyor. altı kere beş otuz. altı kere dört yirmi dört. üç de elde yirmi yedi. iki yüz yetmiş oldu. Çıkarıyoruz. sekiz kaldı. Şimdi öğrenciler kırk beşer kırk beşer otobüslere bindiklerinde on altı otobüs gerekiyor. Ama bir de binemeyen sekiz öğrenci kalıyor. Bunlar için de tekrar bir otobüs lazım. Bunları tabii ki okulda bırakamazsınız. Geziye onları da götüreceksiniz. O yüzden tekrar sekiz öğrenci için bir otobüs daha çağırmak gerekiyor. Ve toplamda on yedi otobüs gerekiyor. E çünkü ne diyor? En az kaç otobüs lazım? on yedi otobüs lazım. Ve C şıkkını işaretledik. Altıncı soruda üslü ifadeler ve parantezli bir işlem var. Ne yapıyoruz böyle bir durumda? Tabii ki parantezin içindeki üslü ifadeleri yapıyoruz. Ne olacak burası? yedi yüz otuz bir bölü dördün karesi demek. iki tane dördü çarpma yap demek. Yani şöyle. dört kere dört çarpma yap. Sonra bunları topla diyor. üçün üçüncü kuvveti. Yani üç tane üçü çarpma yap diyor bize. Eşittir diyelim. yedi yüz otuz bir bölü dört kere dört on altı artı üç kere üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi eşittir. Ne oldu şimdi? yedi yüz otuz bir bölü on altı yirmi yedi daha otuz yedi kırk üç oldu. Demek ki yedi yüz otuz biri kırk üçe böleceğiz. Şurada kenarda bölüyoruz. yedide yok. yetmiş üçte bir defa var. bir kere kırk üç kırk üç eder. Çıkarıyorum. sıfır. Evet. üç yüz birde kırk üç kaç defa olabilir? yedi kere dört yirmi sekiz yapıyor. Bayağı yaklaşmış. Yani iki yüz seksene yaklaşmış oluyorum. yedi defa koyup deniyorum şimdi. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri. yedi kere dört yirmi sekiz. iki de elde otuz. Tam oldu. Demek ki cevap on yedi oldu ve A şıkkını işaretliyorum.
Şimdi sıra fen bilimleri bölümünde. Okuyalım birinci soruyu. Mikroskobik canlılar hava, su, toprak, insan vücudu ortamlarından hangilerinde yaşayabilirler diyor. Mikroskobik canlılar buradaki ortamların hepsinde yaşayabilirler. O yüzden doğru cevap D şıkkı oldu. İkinci sorumuz, dünyadan ilk dördün evresinin gözlenebilmesi için ayın bir, iki, üç ve dört ile belirtilen konumlardan hangisinde olması gerekir diyor. Şeklimize bakıyoruz. Güneş bu tarafta. Ee, ay güneş ile dünyanın arasında olduğunda yeni ay evresi oluyor. Yani üç numara yeni ay. Yeni aydan bir hafta sonra saat yönünün tersi yönde dönerek bakın buraya gelmesi gerekiyor ve ilk dördün burada oluyor. Yani dört numarada oluyor. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Diğerlerini de söyleyeyim. Burada dolunay oluyor ve iki numarada son dördün oluyor. Bize ilk dördünü sorduğu için dört numarayı işaretledik. Üçüncü soruda uzun bir soru var mantarlarla ilgili. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur diyor. Yani doğru cevap veren öğrencileri bulacakmışız. Öğretmenin mantarlar ile ilgili sorularına bazı öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Bakalım. Ekin kendi besinlerini kendileri üretirler diyor. Bu yanlış. Mantarlar bitki değildir. O yüzden kendileri üretmezler. Talha ölmüş bitki ve hayvan kalıntılarını parçalayarak toprağa karıştırırlar. Talha doğru söylemiş. Ahmet fotosentez yapmazlar diyor. Evet doğru. Ecrin ekmeğin küflenmesine neden olabilirler. Doğru. Tüm mantar türleri gözle görülebilir diyor. Yanlış. Hepsi gözle görülmez. O zaman Talha, Ahmet ve Ecrin doğru söylemişler. Bakıyorum şıklara. Talha, Ahmet ve Ecrin D şıkkı olacak. D şıkkını işaretledim. Dördüncü sorumuz kolay bir soru. Güneş, dünya ve ayın hareketleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. A. Dünya kendi etrafında saat yönünde döner. Bu yanlış ifade. Saat yönünün tersi olacaktı. B. Ay dünyanın etrafında saat yönünün tersine dolanır. İşte doğru ifade B şıkkında. Burayı işaretleyelim. Diğer şıkları okumuyorum. Onlar da yanlış. İsterseniz siz videoyu durdurup okursunuz. Beşinci soruya bakıyorum. Çiçekli bir bitkinin temel kısımları ile görevleri aşağıda eşleştirilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Bakalım. Kök topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlar. Doğru. Gövde besin, su ve minerallerin iletimini sağlar. Doğru. Yapraklar meyvenin oluştuğu yerdir. İşte bu yanlış. Çiçek bitkinin üremesini sağlar. Bu da doğru. C şıkkı yanlış. Bize bunu soruyordu. C şıkkını işaretledim. Fen bilimlerinin son sorusu. Ay dünyadan bakıldığında farklı zamanlarda farklı şekillerde görülebilmektedir. Ayın bu farklı görünümlerine ayın evreleri adı verilir. Buna göre ayın evrelerinin oluşma nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ayın küre şeklinde olması değil. Ayın dünyanın etrafında dolanması. İşte ay dünyanın etrafında dolandığı için farklı konumlarda oluyor ve biz ayı farklı şekillerde görüyoruz. Sebep budur. Uzun bir soruyla başlıyoruz.
Verilmiş olan bilgilerde kültür ile ilgili olarak vurgulanmak istenen unsur aşağıdakiler, aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Buna göre okuyalım parçayı. Eskiden taş, kerpiç veya ahşaptan genelde iki veya üç katlı evler yapılırdı. Günümüzde ise çok katlı betonarme evler yapılmaktadır. Geçmişte bayramlarda aile büyüklerine ve akrabalara gidilerek bayramlaşılırdı. Günümüzde ise buna ek olarak hayatımıza telefonla konuşarak ve kısa mesaj göndererek bayramlaşma girmiştir. Burada bahsedilen şey kültürel bir değişimdir. O yüzden doğru cevap B şıkkı, diğerleri uymuyor. İkinci sorumuz uygarlıklarla ilgili bir soru. Okuyalım. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında Mezopotamya uygarlıklarının hangi alanla ilgilendiklerine ilişkin kanıt bulunamaz. Yani buradaki bilgilere göre diyoruz. Dört işlemi kullanmışlardır. Bu matematikle ilgili. İlk kütüphane burada kurulmuştur. Eğitim ve kültürle ilgili. Tekerleği icat ederek uzak yerlere mallar taşımışlardır. Bu da ticaretle ilgili. Burada e, astronomi ile ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz, İyonlarda özgür düşüncenin gelişmiş olması aşağıdakilerden hangisi üzerinde daha çok etkilidir diyor. Bakalım. İyonlar şehir devletleri şeklinde yaşamış, belirgin bir başkentleri olmamıştır. Baskıcı bir yönetimin olmaması özgür düşüncenin gelişmesini sağlamıştır. Bu durum tıp, coğrafya, matematik gibi birçok alanda gelişmeler yaşanmasını sağlamıştır. Burada bahsedilenler bilimle ilgili gelişmeler. O yüzden doğru cevap B şıkkı oluyor. B şıkkını işaretledim. dört. Sosyal bilgiler öğretmeni Hasan'dan Anadolu uygarlıkları ile ilgili bir metin oluşturmasını istemiştir. Hasan çalışmasını yaparken aşağıdaki kavramlardan hangisini kullanırsa hata yapmış olur. Kibele, fibula, pankuş ve ziggurat. Şimdi C şıkkını burada Hasan'ın kullanmaması gerekiyor. Çünkü Anadolu uygarlıkları da ziggurat yok. E, Mezopotamya uygarlığında var. Yani Sümerler'de var. O yüzden C şıkkını kullanmaması gerekiyor ve onu işaretledik. Geldik beşinci sorumuza. Yine uzun bir soru. Dağlık bir araziye sahip olması, hava koşullarının uygun olmaması ve özellikle yaz yağışlarının yoğun olması nedeniyle Erzurum ve Kars çevresinde büyükbaş hayvancılık insanların temel geçim kaynağı olmuştur. Bu nedenle Erzurum ve Kars çevresinde yaşayan insanların beslenme alışkanlıklarında kırmızı et önemli yer tutar. Özellikle Erzurum'a özgü olan cağ kebabı oldukça meşhurdur. Verilen bilgilerden yola çıkarak Erzurum ve Kars yörelerinde hayvancılığın temel geçim kaynaklarından biri olmasında kültürü oluşturan hangi faktörlerden söz edilmiştir diyor. Burada e, dağlık araziye sahip olması, hava koşullarının uygun olmaması, iklim ve yeryüzü şekilleriyle oradaki insanların büyükbaş hayvancılığa yönelmelerini bahsediyor. İşte kırmızı etin öneminden bahsediyor ama bunun sebebi olarak bunu söylüyor. Bu faktörleri söylüyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak.